Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle beraber oyun oynamayacağım arkadaşlar. Değişik bir şey yapacağım. Bugün arkadaşlar yeni gelen güncellemeyi biliyorsunuz hepiniz. Şöyle hemen bakalım, bir milyon beğeniye ulaşmış yani. Çok sevdim. Brawl Stars'ın yeni gelecek güncellemelere bakacağız arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Başlayalım bir.
To Brawlidays.
Daha çok daha çok da böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Brawlidays.
Bakalım Edgar'ın da ne zaman geleceğini söyleyeceğim yani videoda. Bir başlayalım.
Does it mean gift Ryan?
That's right. We have thirteen free gifts and two brawlers, and one of those brawlers is free.
on üç tane hediyeleri varmış. Biz zaten bugün on altı Aralık arkadaşlar. Ben video çektiğimde on altı Aralık. Bravo yılbaşı geldi diyor.
Let's start right off the bat with our newest brawler, Byron.
Byron'lı'ya başlayalım.
He is a sinister salesman who is also a support.
Ben bu şeyi Lord Enzel'in kanalından izledim arkadaşlar.
He is going to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to boost you up or damage your enemies.
Çok güçlü bir karakter. Lord Enzel fulledi. Zaten ödülleri de alacağız. Biz son, ben son ödüle kadar size göstereceğim zaten.
Byron plays a little bit differently than our previous support brawlers.
Yani önceki destek savaşlarımızdan biraz farklı diyor.
His attacks either harm the enemy with the damage over time, or they
Düşmana zamanla hasar veriyor. Arkadaşlar Byron karşıdaki düşmana hasar veriyor atışlarıyla, ama şöyle bir özelliği de var benim çok sevdiğim. Kendi arkadaşlarınızı iyileştirebiliyorsunuz arkadaşlar Byron'la. Yani müthiş. Geri yani ultisiyle de aynı şekilde düşmana zarar verip kendisine, ya adamlara ve kendisine güç, yani şey var, can veriyor arkadaşlar. Bu müthiş yani, bu özellik müthiş. Ama ben bence şey olur diye düşünüyorum.
they heal his friends with a heal over time.
Devam edelim.
So exactly what you need in the right situation.
Evet. Belirli koşullarda tam olarak.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend.
Bakın arkadaşlar. Düşmanlara zarar veriyor. Arkadaşlarını geri alalım bakın.
Byron is a mythic
Bakın şimdi.
exactly what you need in the right situation.
Şimdi arkadaşlar.
And for his super, Byron will throw a vial on the floor that will damage or heal a brawler depending on whether it's an enemy or a friend.
Bakın arkadaşlarına can veriyor. Gördüğünüz gibi, ama düşmana gördüğünüz gibi şey yapıyor. Hasar veriyor.
Byron is a mythic brawler, and he will be available the day after the update.
And of course, it wouldn't be Brawlidays without skins.
Evet.
In this update, we're gonna have Snowman Tick, Holiday Party Frank, and community-made skin, Nutcracker Gale from Supercell Make.
Yılbaşı Partisi ve Frank. Yeni elbiseler de böyle arkadaşlar.
And that's not all. There will also be a new batch of two silver and two gold skins for Daryl, Crow, Jessie, Tara, and last but not least, Tick.
Saf gümüş ve saf altın kostümlerin bir serisi var diyor.
Coming in January, for the first time, we've got a duo showdown challenge, and if you win it, you can get Warrior Bo or anyone else.
Bunlar saf altın kostümlere gelecekmiş arkadaşlar. Ha böyle bir tane challenge gelecekmiş arkadaşlar. Bir tane elbise verecekler böyle.
And if you're not getting Warrior Bo for the challenge, he's available in the shop after.
Bo'nun Warrior Bow. Ha, bunu almanızı tavsiye ederim. Güzel bir elbiseye benziyor. Ben beğendim yani.
Coming to we're introducing a blue star, which will prevent ties from happening.
Bir mavi yıldız ili. Ha.
The Blue Star
Mavi yıldızı da oyuna girip de bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Mavi yıldız şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela şimdi yirmiye yirmi berabere kaldınız ama mavi yıldız sizde veya rakipte. Mavi yıldız olan oyunu kazanıyor arkadaşlar. Yani bundan ben size söyleyeyim. Mavi yıldız olan yer, oyunu kazanıyor. Yani mavi yıldız almaya dikkat edin.
replaces the original In the center of the map. Whichever team picks it up, in case of a tiebreaker, wins.
Öncelik gösterin yani mavi yıldıza.
And that's as long as you hold the star.
Tam izleyelim ki anlayalım. En sonunda da Edgar'a ne zaman geleceğini söyleyeceğim.
So watch out if you're defeated holding the star, the enemy team wins.
Yıldız sizdeyken yok edilirseniz düşman takım yıldızı alır.
In addition, we made a small tweak to Gem Grab.
Yani diyor ki siz diyor eğer diyor şey olursa diyor, mesela mavi yıldız sizde ve karşıdaki düşman sizi öldürdüğünde yıldızınızı sizi öldüren düşman alıyor demeye çalışıyor.
Now the game in Gem Grab ends about thirty seconds after the last gem spawned.
Son elmas çıktı.
And Siege's environment is now gonna be Pam's scrap.
Kuşatma modunda ortamı daha artık Pam'in hurda deposu olacak.
Eight animated pins for brawlers with this update.
Present Plunder is back.
Hı.
Trophy seasons now last four weeks and have less decay.
Phew, that was a lot of stuff.
Ve kupalar da az azalıyor.
No!
Ben bunu daha önceden çekmeyi planlamıştım ama bugüne kısmetmiş.
We've got gifts! Starting today, we celebrate Brawlidays, and there will be gifts from today until the twenty-fourth of December. A new gift in the shop every day.
Bir de arkadaşlar şöyle gelelim.
Yes, that's right, every...
Size çok güzel bir şey göstereceğim. Bir dakika.
Starting today, we celebrate Brawlidays, and there will be gifts from today until the twenty-fourth of December.
Şimdi birinci sezondan
A new gift in the shop every day. Yes, that's right.
bilirsiniz arkadaşlar. Durun yine durduramadım. Brock'un bir kostümü gelecek arkadaşlar. Yani bunların dediğine göre.
Gifts. Starting today, we celebrate Brawlidays, and there will be gifts from today until the twenty-fourth of December.
Şöyle bir durdurmaya çalışabilirsem.
A new gift in the shop every day.
Evet, şimdi şuradan görebilirsiniz arkadaşlar Brock'un kostümünü. Hemen onu ben bir çıkartayım.
Yes,
Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Brock'un eski kostümü burada. Bunu oyuna getireceklermiş. Bildiğim üzere. Bunu oyuna getireceklermiş. Siz de şey yap alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de videomuzu izlemeye devam edelim. iki dakika yirmi saniye olmuş. Hemen videomuz gitmesin. Şundan devam edelim. iki dakika yirmi bir saniye olmuş.
that's right. Every day.
Evet.
Now, Frank, what could be better than thirteen presents?
Söyle bakalım Feng.
Um, a new brawler?
Better.
Two new brawlers.
Better.
Oh no, you didn't.
That's right. While we have Frank distracted in the studio, we made our second Brawler free.
Şimdi Edgar'dan bahsedecekler.
His name is Edgar, and he is epic.
Evet. Edgar.
Edgar is an edgy teenager who works together with Colette in the gift shop.
Bir dakika arkadaşlar.
He wants to be cool and
He's a fast melee brawler who attacks with his scarf, but he has pretty low health, which is why he also heals when he attacks.
Evet. Arkadaşlar müthiş bir karakter. Evet. Sağlığı oldukça düşük. Bu yüzden saldırdığında iyileşiyor. Bir dakika. Arkadaşlar. Sağlığı düşükmüş. Ama şöyle bir özelliği var. Vurdukça cana, canı çoğalıyormuş arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğiz. Hem ultisini hem de özel saldırısını falan göstereceğim. Göstereceğiz. Vurduğunda yani canı çoğalıyormuş arkadaşlar. Şeylere vurduğunda şimdi görürsünüz.
super, very much like Daryl, charges by itself, and it makes him leap over obstacles to get close up to his prey.
Bakın. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi bir üç yüz yirmi bir arttı. Gördüğünüz gibi hem canını arttırıyor hem de vuruşları çok iyi.
So you can wait and see the best moment and then leap on your target.
Çok iyi bir karakter.
Edgar is gonna be free during the Brawlidays, so be sure to grab him when he comes out.
Atkısıyla vuruyor. Bununla ne zaman geleceğini söyleyeceğim.
After that, he'll still be available in boxes. But
Evet. Şimdi arkadaşlar kutularımıza bakalım. on üçüne mi başladı? Bir dakika. Bir dakika şuraya alayım. Hmm, beş tane şey aldık bence. Şimdi size hediyelerimizden bahsedelim.
newest brawler, Byron.
Hemen Byron'dan bahsedelim diyor.
He is a sinister salesman who is also a support brawler.
Bakın. İlk hediyemiz Mega kutu. Bunu hepimiz aldık zaten, açtık.
He is going to be the third member of Piper and Barley's trio, and he can sell you whatever you need to.
İlk hediyemiz Mega kutu. İkinci hediyemiz güç puanı.
Heal his friends with a heal over time. So exactly what you need in the right situation.
And for his super, Byron will throw a vial on.
Hemen açalım. Üçüncü, üçüncü hediyemiz jeton katlayıcı.
Byron is a myth.
Şöyle hemen ileri alalım.
And community-made skin, Nutcracker Gale from Supercell Make.
Dördüncü hediyemiz büyük kutu. Bunu hepimiz almıştık. Bence bugün beşinci gün diye biliyorum.
And that's not all. There will
Coming in January, for the first time, we've got a duo showdown challenge, and if you win it,
güç puanı aynı. Bugün güç puanı aldım ben. İleri atıyorum arkadaşlar bilerek.
a blue star, which will prevent ties from happening.
Geri tekrar jeton katlayıcı.
If you're defeated holding the star, the enemy team gets
Ve tekrar mega kutu. Yani iki gün sonra tekrar mega kutuyla buluşacağız.
In addition, animated pins for brawlers with this update.
Evet ve sekizinci hediyemiz Edgar arkadaşlar. Edgar'ı da ne zaman alacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Bugün on altı Aralık Çarşamba. Cuma değil de Cumartesi saat on birden Pazar günü saat on bire kadar Edgar ücretsiz olacak arkadaşlar. Alamayanlar da artık kutularda destansı olarak çıkacak. Yani almanızı tavsiye ederim. Edgar'ın da böylece şeyini göstermiş olduk. Ve zaten en son on üçüncüde de Brown elbisesini verecek sanırım. Biz de hemen videomuzu bitirelim burada. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Akşama belki Brawl Stars oyunu oynayabilirim. Yani akşama doğru Brawl Stars videosunu atabilirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha, bir de kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.